Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyorum. Bütün karakterlerin artık bildiğiniz üzere V S üzerinde yapmaya çalışacağım. Bu bunlar karşı karşıya gelirse ne olur diye. Şimdi ise şöyle yaptım. Franco versus Belerick Hylos. Bakalım bu karşılaşma nasıl olacak? Normalde Hylos şu an ekrana vereyim hatta. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir nerflenme durumu gerçekleşmiş Hylos'un. Erken oyunlarda ve orta oyunlarda bir gelişimi E, stabile edilmiş, yani düşürülmüş. Ufak bir çapta düşürülmüş arkadaşlar. Bakalım bu iki karakter bir de misillemeli. Bakalım nasıl bir tarz çıkacak. Eğer hoşunuza giderse tabii ki de bir like ve yorumlarınızı alırım. Ayrıca de hala abone değilseniz de, de abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi ise hemen maça başlayalım.
Go ahead, be gone with it. Go ahead, be gone with it.
Şimdi stabil olarak bu iki karakterin ee, nasıl diyeyim size, nerflenmesi durumunda bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor şahsen. İlk önce önceki videoda biliyorsunuz ki karakterlerin bufflarını çekmiştik ama Red'den başlamışlar. Selamünaleyküm. Bu minyon kaybediyor. Hayret, gol altına kaçmadı bu sefer. Ya daha ilk maçta normalde kaçanlar olur, o yüzden söyledim. Şimdi bu Hylos buraya gelecek. Evet geldi. Selamünaleyküm. Çık oradan. Çık koçum. Çık çık. Çık oğlum. Çık. Çık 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 çık. Çık. Çık oğlum. Neyse, adamı aldım. İki kişiyi aldık. Güzel. Akdeniz'e gel. Akdeniz'e geleceğim mi koç? Oo. Kim ölmüştü bizden? Sadece Valir. Valir öldü de. Şimdi Franco bildiğiniz üzere bu iki karakteri Belerick, ondan sonra Hylos'u çekme konusunda kolay. Niye? Hitbox'ları çok büyük abi. Hitbox'ları büyük olduğu için de biz bunları çekme olasılığımız yüksek olur. Aa, atmadı lan oraya. Tamam. Asistimi aldım. Ben önüne diyor attım ama artık oradan çık bence. Oradan çık. Uğraşma hiç. Canın hiçbir şeyin kalmamış. Kim öldü ikinci defa Allah için? Niye? Şimdi o çekemedik. Neyse. Şimdi ben yansıma alacağım. Sebep zaten e, hem Melisa var hem Zilong var. Kritik kasacaklar. Kritik kasacaklarından dolayı da onları hem biraz slow'a sokmuş olacağım. Aa, önüne geçmiş. Ama Mia'da da biraz sakatlık var. Öyle oynanır mı oraya? Kesemeyeceğim Melisa ya, sonuçta o Melisa.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Neyse. Onu kesemeyiz. dört olamadım zaten. dört olsaydım önceden Hylos tutardım. İkisini de aynı anda keserdik. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ilk önce bir yansıma abicim. Yansımayı alacağız. Selamun aleyküm. Kaçacağım mı? Kaçacağım büyük ihtimal. Aa. Of. Hemen manamızı bir tazeleyelim. Şu an bir kere ölümü Valir, iki defa ölümü de Mia yaptı. Bu biraz kötü oldu ama olsun. Melisa'yı düşürmemiz lazım da kaplumbağayı da almamız lazım. Ben şu an kaplumbağa için buradayım. Odette de nerede? Çık oradan koçum, çık. Orayı çok fazla zorlama. Çok zorlama diyorum, zorluyorsun illa. Kule altında da yerler seni oğlum. Hylos var ellerinde. Uyardım ama. E niye zorluyorsunuz çözemedim ki. Hala beri aşağı. Ya arkadaş şaka mısınız oğlum? Sus! Bu ölmez de. Buna ulti atmaya değmez. Yani ulti atsam bile bir şey değişmeyecek. Hatta atayım. Kes artık. İşte tahmin ettiğim durumlardan bir tanesi de bu. Slowladım da ölmez. Ben keseceğini düşünüyorum. Kesemiyor bile. Ne çıkmış? Ulan hasar çıksana işte ya. Hasar çıksa elli defa şu an hasar çıkmış olsaydı, oraya parlayan hasar çıksa yemin ediyorum keserdi ya. Vallahi keserdi. yetmiş tank çıkmaya çalışıyor Gato'da ilk item. Çıkma hocam. Çıkma çıkma. Çıkınca bir şey değişmeyecek.
Tamam.
Gerçi bende Mia'lar olunca çok fazla bir şey değişmiyor.
Size göstereceğim.
Sen neyin peşindesin? Alayım da ben şu kilimi. Mia gene ölmüş. Çık hocam. Ben en iyisi dolaşımımı şöyle gizliye ayarlayayım. Onu başta ayarlamayı unutmuşum.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Beleri'yi beş kişi anca keseriz hocam.
Amon'un da dalması lazım. Çünkü Belerick'in tek zayıf noktası A P hasarlarına karşı biraz düşük. Kesebiliyoruz o şekilde de. O Melisa da gelmiş. Aa! E çekti. İlginç. Tamam hocam.
Takım arkadaşın katledildi.
Kemere stack kasıyorsun demek.
Takımın bir kule yıktı.
Kas. Pek umurumuzda değil ama.
Buraya kadar.
Bana atlayacaklar.
Savaşçı
Ama Odette gelirse işin rengi değişiyor işte.
İki attı. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Yani Mia beş defa ölmeseydi şunlara belki bir şansımız vardı. Bak belki. Belki bir şansımız vardı. Şu an A P dirence çıkmayacağım.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Parlayan asa çıktığı için de pasifim tetiklenmiyor.
Düşman katledildi.
Ben Belerick'e gittim. Selamünaleyküm Belerick, ben geldim.
ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Belerick stack kasmaya çalışan tek insan karşımızda. Tebrik ediyorum.
Tam isabet.
Bakayım orada mısın? Değilmiş. Aşağı gidiyor çünkü. Bayağı otomatikçi çocuk.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
İlginç ve enteresan bir kişiliğe sahip. Zilongçum ben geldim. İşte adam sonuna kadar bekletiyor o sorun. Mia gene yok.
Arkadaşın katledildi.
Mia herkes öldükten sonra gelmenin bir manası yok ya.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Şu an ikide iki çekiyoruz da kaplumbağayı.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Üçüncüyü alamamışız. Zaman yetmemiş. Hemen bir gidelim. Benim bir tek şu an Odette sıkıntıya sokuyor. Yani Belerick'tir, Hylos'tur falan değil de. İtem bakımından baktığımız zaman.
Tam isabet.
Konsantre enerji çıkmış. Misileme çıkmam bir şeyi değiştirmeyecek ki.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Oğlum kule altına çekmeye çalışıyorum herifi. Sen benden uzaklaştırıyorsun. Oğlum parlayan asa çekemedim bile. Oğlum adamın menzilini uzaklaştırıyor. Niye bastın misillemeye la? Aa, Valir nasıl öldü? dörde beş. Mia'dan bir farkı yok yani çocuğa. Oraya da ben toplanamam. Ultim yok. Şunu kesebilir misin? Yok. Ben ölünce kesebiliyorlar. Demek ki ölmem gerekiyormuş. Onu çözdük. üç tane A P abi, ne bekleyeyim? Sus! Aha. Caz elli dört ne haber? Caz yapma. Aha. Açıldı gösterdi kendini. A P direncim yok. O yüzden zıplık geberiyoruz yani şu anlık. Ama en azından Zilong ya Melissa filan bana bir sıkıntı yaratamaz. Gel hocam. İşte bu dediğim. Kimse yok. Hepsi ayrı bir alemde. Lord'a girecek kadar ne yaşamış olabilirsin Zilong? Akıl sağlığımı mı kaybettin? Ne yaptın? Ölecek ama. Bak öldü. Fiske attı bir de çocuk ya. Kıyamam. Parlayan asa alsanıza arkadaşım. Bak göstereyim mi bak. Şunu bir alın artık. Bak şunu bir alın. Alın şunu bir rahatlayalım. Şunu alın artık. Al al. Parlayan asa almıyorsunuz. Adamlar canını yeniledikçe yenileniyor. Adamı da itmesem belki bir durumum olacak. Oğlum saldırsan ne olacak ona? Valir de bakıyor. Ulan oğlum vursana. Şükür. Aşağıdan da Zilong geliyor. Şuraya bir bakar mısın?
Gitmiş gitmiş. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Dikkat et dedim değil mi? İyi ki. Selamünaleyküm. Bu kadar. Adamı çileden çıkardınız lan. Çık, uzaklaş oradan. Uzaklaş, oradan uzaklaş. Uzaklaş. Bak adamı senden uzaklaştırdım. Çık. Ama orada fight yapmanız kafanıza göre de iyi bir şey değil. Lan oğlum. Zaten A P direncim yok. Adam bir tutsa beni yiyor. Of of of. Ben adamı stunlamasam bir ihtimalim vardı. Tamam, kestim. Oy. Şunu aldım Allah'a şükür. Şimdi savunmadan hemen şunu çıkacağım. Çünkü bunların bayağı bir savunması olacak A P'lerde. Acımak yok, kazanma. <laughs> Şaka gibisine.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geliyorum Odette. Bundan sonra acımayacaksın yetime, yoksa zengin olur o herif. Anam öldü geri. Az kala ağzımdan küfür çıkıyordu. Selamünaleyküm çekeceğim birazdan size. O olmadı işte. Çık. Çık çık, uğraşma. O Gatot biraz sattı. O biraz sattı. Çık lan, çık çık. Lan oğlum. Çık dedim, iyi ki deme. Gizle de yok. Hareket hızım var ormanda. O yüzden buraya güvendim. Yetişemem. Geleceğim mi? Gelmedi. Ben de base'imi atayım. Kafam rahat olsun. Zaten iki lane'i, şey üç lane'in de kulelerini vermişler. Kule mi tutacaklar, benle mi fight atacaklar? Tabii ki de onun yerine gidip fight yapmayı seçtiler. Ah be, çektim zannettim. Ona vurmanın bir manası yok. Yansıması var mı onun? Yok. Biraz düşük bir tercih yapmış. Sen ne yapıyorsun oğlum? Mavi mi alacaksın?
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
O öyle gitmeseydim Melisa'yı çekecekmişim ya. Korkuttun adamı. Çık çık çık. Çık. Çık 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 çık. Melisa var arkada. Melisa var, dur. Şunu tutayım.
Tamam. Bekle. Sen şöyle bir gel bakayım. Hı. Dördünüz de böyle tahtalı köye gittiniz hocam. Kim kaldı ayakta? Zilong. Gel go Zilong. Gel Zilong'cum. Yerse bir taraf. O dur, minyon ölüyor. Minyon ölüyor, bir saniye. Ortaya bir çık. Çıkmadı. Melisa gelecek de gerek kalmadı zaten. Hop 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 hop. <laughs> Son anda da bir kill aldım. Güzel. Bak tertemiz oldu. Ve kazanan taraf ne oldu? Franco Fatality yaptı. Bu kadar basit. Çok güzel oldu. Çok güzel. Bakalım ne yapmışız. Çift yıldız aldık. Gayet güzel. Bak, çok, gayet güzel. Çift yıldız iyidir. Keşke Mistik Ligi'nde de bunu yapsalar. sekiz nokta sıfır biraz düşüş yapmışız ama olsun. Zaten iki tane tank olarak yaptık biz bunu. Takımda bir konsantre enerji. Bir parlayan asayı çekmeleri uzun sürdü. Bizim ee, Amon'un çekmemesi biraz kötü oldu burada. Ama sonuç olarak şunu öğrendik ki Belerick ve Hylos Tahtalı köye boyladılar ve stack kasan arkadaşımızın şöyle bakarsak Sus! Arkadaşımızın gördüğünüz gibi üç, altı, on gittiğini görebiliyoruz. Ne kadar hasar yemiş? Bizden fazla hasar yediğine eminim. Çünkü bayağıdır onu oynadık. iki yüz elli k hasar yemiş, doksan dört k hasar atmış. E normal. Belerick yani. Ya. Bu Belerick beklenecek bir hareket. Evet, eğer hoşunuza gittiyse ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Like ve yorumlarınızı atmanız benim için çok ama çok önemli ki bunlar videoya verdiğiniz değerleri gösterir arkadaşlar. Unutmayın ki e, ayrıyetten de kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Ta ki ben yirmi bin aboneye ulaşana kadar arkadaşlar şu an katıl butonunu pek aktif etmeyi düşünmüyorum. Eğer istek olursa arkadaşlar katıl butonunu aktifi bu şekilde açarım. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.